Herkese merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün sizlerle aklımdaki kişi güncel enerji videosu çekeceğiz. Son zamanlarda bir güncel enerji yapmadığımız için aradan da biraz zaman geçmiş. Güncelde şu an enerjisi nasıl, aklınızdaki veya kalbinizdeki kişinin size karşı nasıl, kendi gündelik hayatında nasıl diye biraz böyle ikiye ayırarak bakmak istiyorum bugün. Biraz böyle güncelleme yapmak istiyorum. Umarım sizler için yine faydalı bir açılım olur. Kolektif bir açılım olacak arkadaşlar. Bu tarz açılımları deste seç yapmayı pek tercih etmiyorum çünkü. Ama yine de deste seç sevenlerin de ben uyumlanacağını düşünüyorum açıkçası. Total kolektif bir enerjiye baktığımız için. Şimdi öncelikle şu sıralarda, yakın zamanda şu an size karşı enerjisi, duruşu ne durumda bir bakalım. Ona niyet edelim öncelikle. Ve şu an güncel hayatında, çevresinde, kendi bulunduğu yere, hayata karşı şu anda modu, enerjisi ne durumda diye bir bakalım. Yani kendi modu nasıl diye de birazcık bunu algılayabilirsiniz. Şimdi hep beraber bir bakalım arkadaşlar enerjilere. Bir kere aranızdaki güvensizlikler, aranızdaki kök salamamalar, bir şekilde düzen, istikrar tutturamamalar konusunda karşı taraf bir dönüşüm içerisinde olduğu gözüküyor arkadaşlar güncel enerjide. Yani mesela artık kendini biraz gözden geçirmiş ve bir şeyleri artık yoluna koyma isteği içerisine girmiş olabilir karşınızdaki kişi. Çünkü bir şekilde ya istikrar sağlanamıyor e, aranızdaki bu durumda. Ya güven sorunları var birinci çakra bize çünkü güven sorunlarından, ait olma durumlarından, aitlik hissetmekten ya da kök salabilmekten bahseder.
Burada bir ölüm, bir dönüşüm kartının geliyor olması, karşınızdaki kişi ya kendini arkadaşlar gerçekten gözlemledi, birazcık sorguladı ki son zamanlarda yaptığım açılımlarda da yani onları da bir düşündüğümde artık eril enerjinin bir dönüşümlerinden çok sıkça bahsetmiştik zaten. Artık biraz daha size sanki istikrarlı, daha güven veren, daha bu ilişkinin içerisinde kök salabileceğiniz, kendinizi belki ait hissedebileceğiniz, daha yerinizden memnun olabileceğiniz bir duruma, bir enerjiye dönüştürmek istediği gözüküyor arkadaşlar. Karşınızdaki kişi şu an güncelde böyle bir enerjide, böyle bir istek içerisinde. Hatta burada bir eylem kartımız var. Yani senin emeklerinin karşılığını vermek üzere bir takım eylemlerde bulunmayı düşünüyorum. Yani senin bugüne kadar bu ilişkiye veya bana ya da aramızdaki bu bağlantıya karşı vermiş olduğun emeklerin karşılığının boşa gitmediğini sana göstermek ve aslında güvenli bir alan sana hissettirmek adına bir takım eyleme geçme enerjileri var güncelde karşımızdaki kişinin arkadaşlar. Hatta eylemin yanına bir yolculuk kartımız da gelmiş. Yani bir görüşme, gelme, size bir fırsatla, bir yenilikle, bir imkanla gelmekle alakalı düşünceleri çok enerjisi diyelim ya da çok yoğun gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten çok yoğun gözüküyor. Çok e, hareketli bir enerji de çıkmış aslında karşı taraf. Bana şöyle geliyor hissiyatı. Bir şeyleri değiştirme, dönüştürme enerji ve isteği çok yoğunlaşmış. Yani artık kendinden de sıkılmış olabilir. Size çizdiği portreden, size çizdiği profilden, imajdan da sanki sıkılmış karşı taraf ve bana büyük yoğunlukla bu imajı değiştirme isteği geliyor açıkçası. Buram buram karşı taraftan. Hatta burada da bir para sekizlisi güneşle gelmiş. Yani bir şeyler için artık uğraşmak istiyorum diyor karşı taraf. Uğraşmak istiyorum. Güneş kartıyla gerçekten aramızda böyle güzel güneş gibi enerjiyi bir doğurup geçmişi bir geçmiş enerjileri bir temizlemek, aramızdaki artık bu negatiflikler mi var? Birbirimize karşı güvensizlikler mi var? Ya da işte aynı kısır döngü içerisinde mi dönüp duruyoruz sürekli? Artık bunları bir kapatıp bu devri bir kapatıp önümüze yeni bir sayfa, daha güneşli günler açmak istiyorum. Enerjimizi de artık bir değiştirmek istiyorum. Çünkü ölüm ve güneş burada güzel. İkisi de biraz bize değişimden, dönüşümden bahseder pozitif anlamda. Hatta bir zafer kartıyla gelmiş bir değnek elçimiz, prensimiz var burada. Yani burada kesinlikle hareketli olmaya çalışan bir enerji var. Evet, değnek anlamında bir elçiyle, prensle gelmiş ama bu da bir başlangıç aşamasıdır zaten arkadaşlar. Yani biz bu ilişkide ya da seninle aramızda ikimiz ne yaşamak istiyorsak artık bunları yaşayalım. Ne değişmesi gerekiyorsa artık bu değişsin. Ben bunun adına kendimi şu sıralarda daha istekli, daha motivasyonlu hissediyorum. Yani şu an motivasyon, istek anlamında pozitif bir enerjide olduğunu söyleyebilirim açıkçası karşı tarafın. Özellikle de dediğim gibi tekrardan altını çizeyim, güven problemi yaşayanlar için, karşı tarafın hareketlerine, istikrarına güvenemeyenler için, bir türlü bu ilişkiye tutunamayanlar için büyük dönüşümler istediği gözüküyor karşı tarafın.
Kendi güncel enerjisindeki moduna da bir bakalım. Burada da bir kıyaslama yaparız zaten hep beraber sizlerle. Evet, karşı taraf şöyle düşünüyor arkadaşlar. Şu an kendi kişisel yani bireysel modunda. Düşünceleri şu yönde: kendi yoksulluğu, kendi yalnız kalmaları, kendine çizmiş olduğu yanlış izlenimler, sanki enerji biraz gerçekten de bu yönde. Bugüne kadar hep bir karışıklık, karmaşa yarattığı için artık kendisi de kaygılanmış. Yani kendi çizdiği durumdan, portrelerden, kendi çizdiği imajlardan rahatsız olan, artık bu durum ona biraz endişe ve kaygı veren, artık ben etrafımdaki ya da karşımdaki insandan değer görmek istiyorum, değerli görülmek istiyorum. Daha doğrusu gördüğüm değere layık olmak istiyorum. Aslında e, nasıl söyleyeyim, belki de enerjim biraz daha sosyalleşmekte şu sıralarda, gerek duygusal partnerle gerek işte arkadaş çevresinde sosyalleşmek, değerli olmak, insanlarla iyi ilişki kurmak, insanlar bana e, yani benim tavırlarıma, benim davranışlarıma onaylasın, beni içten içe yani ne biçim davranıyor veya işte çok istikrarsız, güvensiz bir insan demesin benim için sanki enerjileri var. Ve bağlılık noktasında da yani bundan sonra nereye bağlanırım, hangi ilişkiye bağlanırım, hangi ilişkide kimle bağlılık geliştiririm noktalarında keskin, büyük, otoriter kararlar verme enerjisinde, eşiğinde, gündeminde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar karşı tarafın. Çünkü karşı tarafın güncel enerjisinde de bir sihirbaz ve ayna dönüşüm kartı çıktı. Bu kart zaten ne istiyorsak o yaşamımızda olsun. Onu yaşamımıza çekelim, dönüştürelim gücüdür yani kartıdır, enerjisidir. Kesinlikle böyle bir enerjisi var. Şimdi karşılıklı açtığımızda çok daha fazla netleşti. Zaten karşı taraf böyle bir enerjiye gelmiş kendi yaşantısında ve bu duygusal yaşantıda, çünkü belli ki en büyük yanlış imajı size karşı çizdi veya duygusal yaşantısında çizdi bu kişi ve daha yoğunluklu bir şekilde burayı düzeltmek isteyen bir enerjisi var açıkçası. Çok fazla hayal kuran bir modda da olabilir şu anda kimileriniz. Çünkü güneş kartlarımız da geliyor, düşünen kart, düşünce kartlarımız geliyor. Şu an böyle geleceğe dair hayaller kuran, işte bu tam bu isteklerini yaptığında yaşayacaklarına dair böyle güzel pozitif hayaller de kuruyor olabilir şu anda. Böyle daha motivasyonlu bir enerjide gördüm çünkü onu açıkçası. Hani artık kafa karışıklığına karşı taraf yer vermek istemiyor. E, hatta böyle etrafı tarafından daha böyle sosyalleşebilen, belki sevdiği partnerini kendi sosyal çevresine sokabilen, yani nasıl söyleyeyim, karşısındaki insanın kendi hayatına dahil etmek ve kurduğu ilişkilerde de hatırı sayılır, prestijli, saygın belki ilişkiler kurmak. Yani daha düzgün bir karakter, tavır, duruş göstermekle alakalı e, durumları var şu anda karşımızdaki insanın.
Ve tüm bunlarla beraber artık bir şeyleri daha dengeli yürütmem gerekiyor. Yani denge, istikrar, dengeli davranmak, ölçülü davranmak, istikrarlı olmak, karşısındaki insanlara güven vermek, istikrar konusunda. Yani bugün öyle olup yarın değişmemekle alakalı. Aslında bu kişinin kendi bireysel gelişimine baktığımızda da bir dönüşüm istediği, hatta geçmişe kıyasla bunu aslında biraz daha pozitif, daha iyi, olumlu olduğunu da bu konuda söyleyebilirim. Yani geçmişte bu durumda daha belki dengesiz tavırlar sergilerken şu an geçmişe kıyasla zaten bir tık daha iyi bir durumda ve artık kendisini de bu konuda karşı tarafın ciddi anlamda geliştirmek istediğini görüyoruz. Burada değnek kartlarımız geldiği için bu çabalamak, istemek, motivasyonlu olmak, hareket enerjilerinden de bize bahseder bu noktada. Yani mesela bu kişi geçmişte çok mesela bir ya işe odaklanıyorsa atıyorum ya sadece duygusallığa, birinden birine odaklanıp diğer şeyi mesela boş veriyorsa, aynı şeyi iki anda hayatında idare edemiyorsa, yani yaşamında bir denge getiremiyorsa, ya sizle odaklanıyor başka şeyleri unutuyor, ya başka şeylerle odaklanıyor sizi tamamen e, boşta bırakıyor. Bu dengesizliklerde bir düzelme olacağı gözüküyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu kişi kendi yaşamında bir denge, bir istikrar sağlamak istiyor. Ama şunu da hissettiriyor bana, sanki yakın geçmişte ya da şu sıralarda belli ki bu konuyla alakalı olumsuz bir şey yaşamış bu kişi. Çünkü insanların gözündeki çizmiş olduğu imajdan bu kadar rahatsızlık duymuş ve bunu ciddi anlamda böyle ele almaya başlamışsa bu konuda bir olumsuz bir deneyim de yaşamış olma ihtimali olabilir kimilerinizin partnerleri. Ama hani illa olmak durumunda değil. Artık bir şeyler son noktaya gelmiştir. Bir şeyler artık değişme zamanına gelmiştir. Hani zaman meselesi, çünkü doğru zaman meselesi bazı şeyler ve artık bunları kendinde ele almaya başlamış da olabilir karşı taraf. Emekle alakalı temalarımız var size karşı enerjilerinde. Sizin vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını vermek. Aslında karşı taraf size şunu hissettirmek istiyor. Yani çünkü belli ki dış taraf kendini her şeyi boşuna yapmış gibi hissediyor olabilir. Her şey boşa gitmiş gibi hissediyor olabilir. Ve bu karşı taraf da bunun farkında, partneriniz de bunun farkında. Ve şunu hissetmenizi istiyor. Yani hayatımda bir daha seninle, benim benimle asla görüşmeyecek bile olsan, atıyorum şu an farazi konuşuyorum arkadaşlar, burada yanlış anlamayın. Yani sen bir daha benimle asla görüşmeyecek bile olsan, beni asla affetmeyecek bile olsan, bir daha birbirimizin yüzünü görmeyecek bile olsak, senin bu ilişkide hiçbir şeyi boşa yapmadığını sana en azından göstermek istiyorum. Biraz vicdan yükü bile yapmış olabilir kimilerinizin partnerleri. Yani bunun bilinmesini istiyor sizin tarafınızdan arkadaşlar kısaca. Bu enerji yoğun geliyor çünkü.
Burada gelen zafer kartı da belli ki bu kişinin de güneş ve zafer kartı da belli ki bu kişinin de bu ilişkide istekleri, hayalleri, yaşamak istedikleri oldu her insan gibi. E artık bunları da yaşamak istemek, bu konuda da bir netlik kazanmak istemek, bir şey yaşamak istiyorum ben ama yaşamak istedim bugüne kadar ama hani belki hep istedim ama hep erteledim. Hani olur ya, insan bazen yaşamak istediklerini yaşayamayacağını ya da o fırsatı kaçırdığını anladığında daha çok o şeyleri istemeye başlar. Böyle bir durum da gerçekleşmiş olabilir. Konuşturma destemizden de alalım. Bu desteği de seviyorsunuz. Bana tüm bu olanları düzeltme şansı verir misin? Çok da güzel bir cümle oldu. Tam da para yedilisinin üstüne koyuyorum arkadaşlar. Birlikte paylaştığımız güzel zamanları hala hatırlıyorum. Buradaki güneş kartı zaten geçmişte de paylaşılan güzel zamanları, güzel hayalleri, güzel birliktelikleri, ilkleri de bize, bize e, bahsedebilir ilklerden de. Affetmek ve unutmak mümkün mü? Sana karşı olan hislerime söz geçiremiyorum. Bence şu an güncel anlık enerjisinde karşı taraf çok güzel yorumladı arkadaşlar. Peki güncel enerjide aranızdaki bu bağda hangi enerjiler birbirinizden gelip gidiyor aranızda bir bakalım. Aşk hayatınızı iyileştirin diyor. Yani ikinizde de bir ya da birbirinizin arasında böyle özellikle karşı taraftan size gelen bir iyileştirme, bir şeyleri düzeltme, düzene sokma enerjileri zaten var. Belki biz size de bir miktar olabilir veya bu karşı taraftan size akan enerjidir sadece. Çünkü şu an ortaklaşa birbirinizden sizin ona veya onun size akan enerjilerine bir bakmak istiyorum. Bir bağımsızlık, yani bağımlılıklar da ilişkinizi etkilediyse, karşı tarafın bağımlı olduğu koşullar, başka bir ilişki, ekonomi, aile vesaire. Detaylarına şu an girmiyorum bu açılımın konusu olmadığı için. Sizin de olabilir. Sizin bağımlılıklarınız dişi enerjinde olabilir. Özgüvensizlikler, sevgisizlikler, bir şekilde sizin de negatif düşüncelerinize bağımlılıklarınız olabilir. Bunların özgürleşmesiyle alakalı iki tarafında sanki kendi bireysel yaşantısında, kendi bireysel zihninde, kafasında, iç dünyasında artık kendini özgürleştirdiği bir takım durumlar söz konusu. Ve birbirinize bu enerjiyi veriyorsunuz. Karşı taraf da size belki biraz daha özgürleştirme enerjileri veriyor. Veya siz de karşı tarafa, burada dişi enerji de burada karşı tarafa eskisinden daha bağımsız, daha bağımlılıkları azalmış bir enerji de gönderiyor olabilir açıkçası. Kontrollü olmayı bırak mesaj kartımız gelmiş. Biraz daha bakın işte her şeyi akışa bırakmak. Aslında bu bağımsızlıkla çok ilintili bir şey. Çünkü bağımlılık ortadan kalktığında o kontrol etme içgüdüsü de ortadan kalkıyor. Bir şeyleri daha rahat akışa bırakabiliyoruz ya da güven, güvenebiliyoruz akışa, hayata ve sisteme. Çok ilintili bir durum bence burada. Bu, ben bunu biraz daha dişi enerji olarak hissediyorum nedense. Ama siz kendi durumunuza göre alabilirsiniz biliyorsunuz ki.
Yani dişi enerji ilişkiye ve ortak e, duruma, yani aranızdaki ortaklaşa enerjiye şunu yansıtıyor. Artık bağımlılıklardan, düşük enerjilerden kurtulmuş, serbest bırakabilme enerjisini yansıtıyor sanki. Finans ve kariyer, bu sanki biraz eril enerjiden geliyor. Çünkü tılsım kartlarımız da burada çok geldi ve ilişkinize şans verin diyor arkadaşlar. Yani ikiniz de aslında şans vermekten yana olabilirsiniz. Çünkü şu an ortak enerjilere bakıyoruz. Hani bir şeyler düzelebilir hala. Düzelme umudu var enerjisi de birbirinizi içten içe, kalpten kalbe gönderiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi karşı tarafın sizle ilgili andaki düşünce ve duygularına bir bakalım ve bu videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Evet, şu anda güncel enerjide benimle ilgili, bizimle ilgili düşüncelerin nelerdir? İşte doğru olanı yapmak arkadaşlar. Bakın tekrar para yedilisi geldi. Para yedilisi güncelde çok enerjisi çok mevcut akıyor. Ekilen tohumların biçilmesi, emeklerin karşılığının alınmasıyla alakalı temalar yoğun ve karşı taraf şöyle düşünüyor. Sen aslında doğru olanı yaptın diyor belki size veya sen zaten çok doğru davranmışsın aslında. Geçmişe dönüp bir baktığımda şu an enerjisinde düşünce ve fikrim senin çok doğru hareketler yaptın, çok doğru duruşlar gösterdin ve bunların bir karşılığının olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü artık dişi enerji bir kılıç kraliçesi enerjisinde bir mahkemeyle, bence burada bir uyanış var arkadaşlar. Dişi enerji kendinin son zamanlarda çok farkına varmaya başlamış. Eskisi gibi gerçekten bağımlılık bence çalıştırmıyor. Bir şeyleri serbest bırakabilmeye başlamış. Geçmişte eril enerji kendisine tutunduğunu belki farkındaydı, hissediyordu. Ama şu an seviyor bile olsa ona tutunmadığını ve kaybetme korkularının belki bir nebze daha azaldığını, daha serbest, daha relax enerjiler sizden bence kesinlikle almaya başladı. Daha kendi başına duruşlarınızı daha net ortaya koyduğunuz enerjiler almaya başladı. Çünkü dişi enerjide bir uyanış gerçekleştiğini düşünüyor an itibariyle ve bir iletişim kurmamız gerekiyor diyor arkadaşlar. Anda eril enerji bir iletişim ya da bir başlangıç ya da yeni bir dönem, bir dönemece, sürece girmemiz gerektiğini düşünüyorum diyor açıkçası. Bir de aranızdaki şeyin bağın güçlü olduğunu, yani zaten güçlü olduğunu düşünüyormuş ama aranızdaki bağın gerçekten de siz ne yaparsanız yapın kopmayacağını da şu anda yoğun bir şekilde düşünüyor. Yani gündeme aldığı durumlar içerisinde işte dua kartı da burada bence. Geçmişten bugüne birbirinizle aslında yaşamak istediklerinizi, içten içe kalbin isteklerini bence sembolize ediyor karşılıklı olarak.
Yani diyor ki bakın sonsuzluk, sonsuzluk teması mühür kartımız. Yani aramızdaki bağın kalıcılığı, bir şekilde birbirimizden kopmuyor oluşumuz ve kopmayacağımıza dair inancımız, hissiyatlarımız, sezgilerimiz. Dünya kartının da burada gelmesi çok güzel. Yani bir başlangıç yapmak istiyor, bir tamamlanma, bir sonuca ulaşma, eril enerji, güncel enerjiyle sizinle alakalı yaşamak istiyor. Çünkü hala sana karşı isteklerim var diyor net bir şekilde. Yani geçmişten bugüne istek ve arzular belli ki eril enerjide bitmemiş ve sanki şöyle hissediyor kendini. Ben bu ilişkinin içerisinde seninleyken daha iyiyim, daha doğruyum, daha nasıl söyleyeyim, insan gibiyim, belki biraz kötü bir kelime gibi oldu ama hani seninle olduğum zamanki enerjim bambaşka diyor. Hani sanki kendi daha pozitif bir enerjiye geçiyor sizdeyken ya da sizdeyken daha aslında kendisi gibi oluyor da olabilir mesela. Böyle bir düşün. Bunları da şu an çok yoğun düşündüğü gözüküyor karşı tarafın arkadaşlar. Peki anda bir duygu kartları da alalım. Biraz hissiyatlara yönelik. Sahicilik, yani çok aramızdaki şey çok gerçekçi, çok gerçek, sen çok gerçeksin, seninleyken ben çok gerçeğim ve kendim gibiyim. Buradaki sonsuzluk teması, belki gerçek olan kaderimdeki ilişki diye de bir duruş sergiliyor olabilir. Çok içsel şu anda zaten. Karşı taraf çok içine dönmüş duygularıyla biraz haşır neşir bir enerjide olabilir arkadaşlar. Yani bütünlük kartımız da var burada. Yani sizinle dünya kartı, bütünlük kartı, yakınlık hissetmek, birbirini tamamladığını hissetmek, karşı taraflayken kendin gibi olmak, hiç kimseyle olmadığın gibi olmak, bir şekilde kopmayan bir bağ, kadersel temalar. Yani siz bunu istediğiniz gibi genişletip kendi kelimelerinizle yorumlayabilirsiniz. Ben size o duyguyu, hissiyatı vermek adına bu kelimeleri kullanıyorum. Umarım enerji de geçmiştir. Yani anda şu anda tamamen bu durumda gözüküyor karşı taraf arkadaşlar. Buraya Rumi'den de bir kart seçmek istiyorum. Bir tane kart seçmek istiyorum. Güzel geldi. Dinarların altılısı, tılsım altılısı kartı geldi. Yakup Rabbimizin sadakasıdır. Yani burada aslında aşk, sevgi, bu kelimenin yerine ne koyarsanız koyun. Bazen acı olabilir, bazen üzüntü olabilir, bazen sevinç olabilir. İşte bazen ayrılıktır, bazen birleşmedir. Bazen aşktır, bazen sevgidir. Rabbimizin sadakasıdır diyor. Artık siz buradan almanız gereken her şeyi alırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar açıkçası.
Evet, anlık enerjilerde bize bu bilgiler aktarıldı. Umarım sizler için aydınlatıcı olmuştur. Bir sonraki konularda ve açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.